Merhaba Fatih.
Ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın? Bugün ne yapacağız?
Arkadaşlar bugün oyun yapacağız. Köpüklü bir oyun hem de çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Oo, neymiş bunun adı?
Oyun köpüklü bir oyun.
Pie Face.
Çok güzel bir oyun olacak.
Aç bakalım içinde neler varmış görelim.
Şöyle bir kol çıktı, el çıktı.
Koy kenara.
Koydum. Şöyle bir tane bir şey çıktı. Şöyle bir tane. Oh.
Onu da koy.
Gel şunu şöyle.
Bence hepsini yana yana koy. Koyalım böyle.
Arkadaşlar tamam şöyle.
Çekelim. Tamam.
Arkadaşlar çenelik bura.
Şimdi içinden bu parçalar çıktı. Nasıl takıyorsun onları hatırlıyor biliyor musun?
Şunları ben biliyorum. Şunu ben biliyorum.
Tamam.
Bir dakika görmüyorum da biraz.
Allah Fatih helal olsun sana. Tam bir profesörsün. <laughs>
Şunları al şuraya.
Bakayım. Ben de bakayım. Yanlışlıkla kırmayalım.
Nereye koy? Ha şunu al şuraya şuraya. Şuraya koyalım.
Yok öyle değil. Dur bekle. Ben sana yardımcı olayım.
Boyanacak yere koyalım.
Dur bakayım.
Şöyle bakayım.
Dur bakalım. Bakayım.
Şunu şöyle baba pingo. Şöyle koyamadım.
Dur bakalım birlikte koyalım.
Tamam sen koy. Ha, tamam.
Heh, şuraya. Ama dur burada.
<laughs>
Şimdi kafanı oraya koy. İki kere çevir. İki kere tık yapacak. Öyle değil. Dur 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 dur. Dur.
Şöyle mi?
Dur bekle. Bir. İki. Tamam sıra senden geçti.
Arkadaşlar çekiyor babam.
Şimdi üç kere.
Gözünü kapat.
Bir. İki.
Olmadı.
Ne oldu?
Hayır.
Şimdi sıra sende. 1-0 öndesin. Tamam mı?
5.
Şimdi çevir bakayım çarkı hızlıca. Öyle değil. Onu tut. Çarkını, kağıdını tut. Elini çarpmayacak şekilde. Hızlıca çevir. 4 kere çevireceksin. Kesin sana geldi. Kesin sana.
Arkadaşlar ya.
Hadi bakalım. Kafanı koy yere. Kafanı koy. İyice oturt oraya. Çeneni koy. Heh, bekle bekle.
Ya çok korkuyorum.
<laughs> 4 kere.
Kaç kere?
2, 3, 4. Ulan yine kazandın.
Ya kesin sen şimdi kaybettin.
Bekle bakalım kaç kere çevireceğiz. Çarkı çevirdim. 2 kere.
Hayır 5 5.
2.
2 2 yaptım.
2. Oh. Sende sıra. Çevir çarkı.
Kesin kaybettim.
Çevir çarkı.
Hayır baba.
Çevir.
Hayır.
Hayır. Tamam. 4 kere.
Ya bu tatlı ben kaybettim.
Kesin kaybettin. Kesin kaybettin. 4 kere.
Ya baba korkuyorum.
Yavaş yavaş, heyecan yapma, yavaş yavaş. 1, 2, 3. <laughs> Bakayım. <laughs> 5 kere çevireceğim.
Ben krem şantiyeni çekiyorum. Baba.
1. Ne kadar şanslısın.
Göstermedim.
2.
Ya, kazanacağım.
Ben inşallah kazanacağım.
Baba.
Kaybettin. Sen kazandın. Diyoruz.
Evet. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Babam kaybetti. Hayırlı olsun.
<laughs> Bir dahaki sefer ben kazanacağım.
Hayır. Bay bay arkadaşlar.
Teşekkürler izlediğiniz için.
Bay bay.